Şimdi şuna dikkat ettim de ben hep şu köşede video çekiyormuşum. Birazcık da şöyle kadrajın sağ tarafında durayım dedim. Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. T B T Medya hoş geldiniz. Bugün hep birlikte maske nasıl kullanılır, nasıl takılır, nasıl çıkarılır onu öğreneceğiz. Maske olayı bizim toplumumuzda biraz yadırganarak bakılan bir durum aslında. Çünkü grip, nezle ayakta atlatabileceğimiz virüsleri kaptığımız zaman bu hastalıkları karşımızdaki veya çevremizdeki insanlara yaymamak için zaten maske kullanmamız gerekiyordu. Fakat böylesine ölümcül, dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan, dünyanın tek konusu gündemi haline gelen bir virüsle karşı karşıya kaldığımız için bu maskelerin değeri, ehemmiyeti oldukça fazla anlaşıldı. Birkaç ay öncesinde yirmi beş kuruşa, otuz kuruşa, maksimum kırk kuruşa bulduğunuz, elli paketlerini iki buçuk üç liraya bulduğunuz bu maskeler, ekranda görmüş olduğunuz maskeler iki ay önce otuz kuruş, şu anda üç lira. Yüzde kaç oluyor lan? Yüzde bin mi oluyor? Yüzde bin değerlenmiş. Yani yüzde bin değerlenen bir üründen bahsediyoruz sevgili dostlar. Ama tabii ki bu işin ticari boyutuna bakmamıza vesile değil. Çünkü kara borsacılık iyi bir şey değil sevgili dostlar. Kara borsacı olmayın. Şimdi elimde görmüş olduğunuz bir adet iki katlı, bir adet üç katlı maske var. Şimdi sevgili dostlar, bu bağcıklı olanı biraz daha zor takmak. Ama bu lastikli olan çok kolay. Şimdi maskeyi takıyorum. Takmak çok basit bu maskeyi. Bağcıklı şey e, lastikli olduğu için. Şu şekilde sevgili dostlar sol kısma taktık ve sağ kısma taktık. Taktıktan sonra yüzümüzü ortalıyoruz ve şu şekilde burnumuzun üst kısmını kapatacak şekilde telimizi ayarlıyoruz ve ağzımızın da şu şekilde alt kısmını kapatacak şekilde maskemizi ayarlıyoruz. Sevgili dostlar, maske bu kadar basit takılıyor. Gün içerisinde yapmamız gereken şey maskeye kesinlikle dokunmamak. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Burnumuzdan aşağı düşebiliyor, ağzımızdan yukarı çıkabiliyor, yana kayabiliyor, oraya kayabiliyor, buraya kayabiliyor. Çok düzeltme ihtiyacı duyuyorsan, eğer ellerin enfekte değilse, ellerinle bir yere dokunmamışsan şurada iç kısmından tutarak şöyle düzeltebilirsin. Veya şuralardan tutarak düzeltebilirsin. Ama böyle bir tutuş yok. Böyle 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 sürekli düzeltmek olmayacak. Böyle bir şey yok. Sevgili dostlar, siz nefes alıp verdikçe havadaki virüsler, bakteriler, partiküller maskenin dış yüzeyine yapışıyor. Maskenin dış yüzeyine yapıştığı için sizin elinize oraya götürmeniz demek, elinize direkt virüsü, bakteriyi almış olmanız demek. Çıkartırken ve e, düzeltirken kesinlikle maskenin dış yüzeyine dokunmuyoruz. Şimdi çıkartırken Böyle bir çıkartma yöntemi yok. Böyle tutup çıkartma bir yöntemi yok. Böyle çıkartma yok. Sevgili dostlar, tabii ben şu anda bunu içeride kullandığım için, içeride de herhangi bir virüs bakteri durumu olmadığı için böyle rahat davranabiliyorum. Siz sakın ha sakın çıkartırken bu yolları denemeyin. Çıkartmanın en basit yöntemi sevgili dostlar, lastiklerinden tutuyoruz ve şu şekilde çıkartmış oluyoruz. Çıkarttıktan sonra bunu dilerseniz bir buzdolabı poşetine, dilerseniz de bir kağıt peçeteye sararak birkaç gün evinizin dışında herhangi bir yerde tutabilirsiniz. Tuttuktan sonra bunu dilerseniz atın, dilerseniz bir sağlık kuruluşuna gideceğiniz zaman tıbbi atığa atmak şartıyla bekletin. Bence şu kadarcık şeyin hiçbir zararı olmaz. Bir peçeteye sarıp ardından bir buzdolabı poşetine koyup bekletebilirsiniz sevgili dostlar. Çünkü evsel atığın içine bu tıbbi atığın girmemesi gerekiyor. Şimdi sevgili dostlar, maskeyi takacağımız zaman ilk önce şöyle üst kısmını şöyle üst kısmını kulağımızın üstünden geçiriyoruz ve hafif sıkarak normal bir kurdele sistemini bağlar gibi şekilde, ayakkabı bağlar gibi tek düğüm bağlıyoruz. Aynı şekilde alttan da geçiriyoruz. Altı da şöyle bağlıyoruz. Ben bu bağlama yöntemini <laughs> açık açık göstermeyeceğim. Çünkü ayakkabı bağlamayı bilmeyen yoktur herhalde. Ayakkabı bağlar gibi bağlıyorsunuz. Daha sonra sevgili dostlar şu üstteki burunun telini ayarlıyorsunuz ve maskemiz kullanıma hazır. Şimdi bana soracak olursanız o lastikli maskeler evet biraz kullanışlı olabilir. Fakat o lastikli maskeler uzun süre kullandığınız zaman kulağınızın arkasını ağrıtabilir. O yüzden bu şekilde bağcıklı maskeler daha kullanışlı olacaktır. Şimdi sevgili dostlar, maskeyi hangi durumda kullanmalıyız, hangi durumda kullanmamalıyız? Bunlardan bahsedeyim size. Maskeyi ilk önce kullanmanız gereken durumda ne yapmanız gerekiyor onu söyleyeyim. Şimdi kesinlikle toplum içine giderseniz veya gitmezseniz, eğer dışarıda bir işiniz varsa evden kapıdan dışarı adımınızı attığınız an bu maskeyi takmanız gerekiyor. Dışarıya kesinlikle maskesiz çıkmayın arkadaşlar. Zaten artık yasak. Maskesiz dışarı çıkmak yasak. Şimdi maskeyi taktık. Maskeyi evden çıktıktan hemen sonra taktık ve maskeyi dış yüzeyine dokunmayacak şekilde eve girene kadar takmak zorundasınız. Ha işte ben çok yoruldum, ben işte çok nefessiz kaldım, şöyle oldum, böyle oldum diye maskeyi çıkartmak yok sevgili dostlar. Çünkü hiçbirimiz aptal değiliz. Bu virüs hava yoluyla, damlacık yoluyla rahat rahat bulaşabiliyor. O yüzden bu maske bizim hayat kurtarıcımız. O yüzden bunu çıkartmıyoruz. Şunu da nasıl çıkartılır göstereyim. Yine aynı şekilde bunun bağcığını Çözüyorsunuz. Bunun da şu şekilde arkadan yine bağcığını çözüyorsunuz ve şu şekilde bağcığından tutarak çıkarıyorsunuz. Aynı bu şekilde peçeteye atabilirsiniz. Heh, mesela hastanede, postanede, bankada, toplu taşımada, açık alanda ve gideceğiniz mağazalarda vesairelerde, kapalı alanda, marketlerde kesinlikle maskeyi kullanmalısınız sevgili dostlar ve maskenin dış yüzeyine maske size takılı olduğunda maskeyi çıkartacaksanız dahi dış yüzeyine dokunmamanız gerekiyor sevgili dostlar. Şimdi bu videoda maskemiz nasıl takılır, nasıl çıkarılır, hangi durumlarda kullanılır onları anlatmış olduk. Ve sevgili dostlar, evde kalın, evden dışarı çıkmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.